Hepinize merhabalar, Mektepçi kanalımıza hoş geldiniz. Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe'nin tarihi önemini sizlere anlatacağım. Hemen başlayalım. Göbeklitepe Mısır piramitlerinden yedi bin beş yüz yıl önce yapıldı. Yerleşik hayata geçişlerin ilk izleri için büyük bulgular barındırmaktadır. Çünkü yerleşik hayatı simgeleyen ve tarıma işaret eden buğdayın ilk izleri Göbekli Tepe'de bulundu. Dinler tarihini de etkileyen Göbeklitepe bilinen ilk ibadet merkezi. Neolitik dönemde inşa edilen yapı, yeryüzündeki ilk inanç merkezi olmasının ve buğday kalıntılarının yanında büyük kaya parçalarının şekilli bir biçimde buraya taşınmasından ötürü yerleşik hayatın ilk dönemlerin başlangıcı olarak kabul edilmektedir. bin dokuz yüz doksan beşte Göbeklitepe izleri bulunmadan önce insanların o çağda avcılık, toplayıcılık yapıp göçebe yaşadığı tahmin ediliyordu. Göbekli Tepe'de yerleşik hayata geçilmesinin kanıtlarından biri buğday olsa da diğer sebebinin dini merkezde toplanma ritüeli olduğu düşünülüyor. Kazı ekibinin başkanı Klaus'a göre Göbekli Tepe'de insanlar kalabalık toplulukların ibadet merkezine yakın olma arzusu nedeniyle yerleşik hayata geçti ve topluluğun ihtiyaçları doğrultusunda tarıma başlandı. Şimdi Göbeklitepe nerede diye soran arkadaşlar için Göbeklitepe Şanlıurfa il sınırları içerisinde yer almaktadır. Kent merkezine on beş kilometre kuzeydoğuda bulunan bölge tarihin yeniden yazımına neden oldu. Göbeklitepe mevkiinde bulunan bu tarihi alana ulaşmak için İstanbul'dan ve diğer şehirlerden Şanlıurfa'ya uçak veya otobüs yolculuğuyla ulaşabilirsiniz. Göbekli Tepe'nin tarihi. Göbeklitepe, Şanlıurfa il merkezinin yaklaşık olarak yirmi iki kilometre kuzeydoğusunda Öğrencik Köyü yakınlarında yer alan dünyanın bilinen en eski kült yapılar topluluğudur. Bu yapıların ortak özelliği T biçimindeki on on iki dikili taş yuvarlak planda dizilmiş, araları taş duvarla örülmüştür. Bu yapının merkezinde daha yüksek boyda iki dikili taş karşılıklı olarak yerleştirilmiştir. Bu dikili taşların çoğunun üzerinde insan eli veya kolu, çeşitli hayvan ve soyut semboller kabartılarak veya oyularak betimlenmiştir. Söz konusu motifler yer yer bir süsleme olmayacak kadar yoğun olarak kullanılmıştır. Bu kompozisyonun bir öykü, bir anlatım veya bir mesaj ifade ettiği düşünülmektedir. Hayvan motifinde boğa, yaban domuzu, tilki, yılan, yaban ördekleri ve akbaba en sık görülen motiflerdendir. Bir yerleşim yeri değil, kült merkezi olarak tanımlanmaktadır.
Buradaki kült yapılarının üretime geçiş aşamasına tarım ve hayvancılığa yakın olan son avcı grupları tarafından inşa edilmiş olduğu anlaşılmaktadır. Diğer anlatımla Göbeklitepe çevresindeki oldukça gelişmiş ve derinlik kazanmış bir inanç sistemine sahip olan avcı toplayıcı gruplar açısından önemli bir kült merkezidir. E, bu durumda bölgenin en erken kullanımının çanak çömleksiz Neolitik çağının A evresine milattan önce dokuz bin altı yüz yedi bin üç yüz yani günümüzden en azından on bir bin altı yüz yıl öncesine dayandığı ileri sürülmektedir. Bununla birlikte Göbekli Tepe'deki en eski faaliyetleri tarihlendirme olanağı şimdilik yoktur. Fakat bu anıtsal yapılara bakıldığında Paleolitik çağa kadar uzanan Epipaleolitik'e kadar giden bir geçmişi olduğu düşünülmektedir. Göbekli Tepe'nin bir kült merkezi olarak kullanımının milattan önce sekiz bin dolaylarına kadar devam ettiği ve bu tarihlerden sonra terk edildiği, başka veya benzer amaçlarla kullanılmadığı anlaşılmaktadır. Bütün bunlar bu kazılarda ortaya çıkarılan anıtsal mimari Göbekli Tepe'yi eşsiz ve özel yapmaktadır. Bu bağlamda UNESCO tarafından iki bin on birde Dünya Mirası geçici listesine alınmıştır ve iki bin on sekizde kalıcı listeye de girmeyi başarmıştır. Arkadaşlar, Şanlıurfa'da bulunan Göbekli Tepe'nin tarihi önemi, Göbekli Tepe nerede, Göbekli Tepe'nin tarihini sizlere anlattım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.